Şimdi yoganın ne olduğunu biliyorsun değil mi?
Evet.
Tamam. Ama bu yetişkin yogasından biraz daha farklı. Biz bedenimizi
Ve şişeceğimiz büyük yogası yapmadık, çocuk yogası yapıyoruz.
çocuk yogası yapacağız. Tek farkı bedenimizi ağaçlara, ormana, ormandaki hayvanlara hikayelerle benzeteceğiz. Tamam mı? Bir oyun gibi düşün, bir hayal gücünü kurma gibi düşün, tamam mı?
Tamam. Tamam.
Tamam, şimdi Namaste'yi biliyor musun?
Evet.
Tamam, şimdi bir elini karnına koy. Bak sağ, böyle olsun, böyle koy. Sağ elini koy. Sağ eli.
Ha, tamam.
Heh, tamam. Bir elini de kalbinde olsun. Şimdi derin bir nefes alacağız ama karnımızı balon gibi şişireceğiz. Nefes alırken bak. 3 nefes yapacağız, tamam mı? Beraber hadi. Bir daha. Bir daha. Şimdi.
Vay be canım çıktı. <laughs>
<laughs> Tamam, şimdi bak. Burası temus bezi, tamam mı?
Tamam.
Şimdi nefes alırken buraya böyle vuracağız. Bak beni dinle. A, B, A, B, C, D, E, F.
A, B, C,
Tamam. Bir kere alalım nefes. Bir daha. Şimdi bir kere daha temus bezi yapalım mı?
Olur.
Şurayı. Hadi. Başlıyoruz. 1, 2, 3.
A,
A, B,
C,
C, D. Bağırıyoruz. E. Tamam.
Ben bunu biliyorsunuz değil mi?
<laughs> Şimdi hadi ellerimizi kalbimizle birleştiriyoruz. Ne diyoruz?
Namaz.
Namaste.
Namaz.
Kalbim kalbini selamlıyor.